Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Orhaneli'ye rafting yapmaya gidiyorum. Aynı zamanda yanımda da Nurettin kardeşim var. Sağ olsun eşlik ediyor bana.
Merhabalar.
Motorla Allah asfalt var ya erimiş erimiş. Hava çok sıcak. <clears throat> Gidiyoruz bakalım.
A few moments later.
Nurettin, bir saattir yol gidiyoruz.
Vallahi.
Daha bir saatlik yolumuz varmış. Ne diyorsun bu konuda?
Şöyle diyorum. Bak şimdi. Konumdan buradan sola gireceksin gösteriyor. Biz o sağ sahayı yapmadık. Direkt dümdüz yapıştırdık gelelim yani.
Güzel. Aferin sana.
Manzara çok güzel. <laughs> Manzara güzel ama.
Ama manzaramız güzel abi. Güzel bir mola verdik şimdi. Daha bir saatlik yolumuz var. Totom acıdı. Bir daha motora binmeyeceğim. Otostop candır ya. Ne otobüs ne motor. Otostop abi.
Ben sana arabayla gittim.
Two thousand years later.
Bakayım daha yakın oraya.
Arkadaşlar biz birazcık kaybolduk.
Biraz değil, çok kaybolduk.
Bir buçuk saatlik yolu galiba üç saatte gideceğiz. Hava da bir tık rüzgarlı ama bir de bulut var. İnşallah sıkıntı olmadan şu rafting'i yapar da videoyu size yük yükleyebilirim YouTube'a. Hadi bakalım, gitmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda yanından geçtiğimiz yerin adı Dişey Vadisi. Aynı zamanda çay da buradan akıyor. Nilüfer çayı. Orhaneli'ndeki akan su da buraya akıyor. Beni duyuyorsunuz mu? <laughs>
Tomorrow.
Evet dostlar, Doğancı Barajı'na geldik. Daha muhtemelen bir saat kadar daha yol gideceğiz böyle. Yollar çok virajlı olduğu için zor oluyor. Ayaklar falan hep ağrımaya başladı. Dinlene dinlene gidiyoruz.
Merhaba merhaba.
Ayşe gözlüm.
Sürü geç amına koyayım hadi.
Küfür etme Nurettin. Videodasın, küfür etme.
Evet gidiyor hadi.
Terbiyesiz.
Kusura bakma. Ama olacak iş mi bu ya?
Later.
Çılgın motorcu Nurettin'in benzini bitti. <laughs> Allah'tan şurada benzinlik var da yakın bir yerde istop etti. Gidiyoruz şimdi benzinliğe. Bir buçuk saatlik yolu üç saat gidince bir de elli liralık benzin alınca benzinimiz bitti.
Arkadaş bir rafting yapalım dedik. Bu ne çile ya. Ayaklarım acıyor zaten. Arkadaşlar biz üç saattir yoldayız. Siz böyle beş on saniye geçiyor olarak görüyorsunuz ama tam olarak üç saattir yoldayız. Varacağımız yere on dakika kala benzinimiz bitti. Durum. Evet dostlar, üç saatlik bir yolculuğun ardından çok şükür varabildik. Orhaneli kamp ve mesire alanındayız. Şurada arkada da kamp yapan, karavanla kamp yapan kişiler var. Biz de geldik şimdi rafting alanına. Şöyle güzel bir mekanları var belediyemizin. Şurada botlar var. Şöyle. Burada da Nurettin var. Evet Nurettin, birazdan gideceğiz rafting'e.
Evet, üç saatin sonunda gelebildik sağ salim, kolumuz bacağımız sağ.
Heyecan var mı?
Heyecan yok ya.
Yok mu?
<laughs> Yok ya yok.
Duygusuz pezevenk. <laughs> Evet dostlar, birazdan başlayacak program. Gideceğiz inşallah. Bekliyoruz bakalım arkadaşları. Bu rafting olayı. Sen nereden merak sardın?
Aynen tam ben de. Ben parasından merak sardım abi.
Ha, iyi, güzel mi geldi parası?
Kapat kapat.
<laughs> Tamam. Bu kadar açık sözlü de olunmaz be kardeşim. Evet dostlar, şimdi başlayacağız rafting'e. Ee, koruma kabına geçirdikten sonra pek konuşamıyorum. Sesi kötü aldığı için. Bundan sonrası müzikle devam ederiz bakalım.
Ne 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 tür alırsa. Ne tür alırsa ona. Wow! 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 Çok derin değil. Hadi bir poz verin bari. Buradan fotoğraf çıkarırım ben. Bilmem, bir tık daha riskli olmasını tercih ederim. Oh! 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 Evet dostlar, şimdi geldik. Bitirdik işi. Yanımda kaptanımız Fatih Kaptan var. Sağ olsun o rehberlik etti bize.
Merhaba. <laughs>
Vallahi normalde ön tarafta çekerken öyle ho he çekiyorsun ama arkada gerçekten güzel bir mücadele veriyor. Birkaç kere şahit oldum. Dallardan da son anda kurtulduk. Gayet güzel bir aktivite oldu. Peki Fatih, buraya gelmek isteyenler motoru ya da arabası yoksa nasıl gelebilirler? Bize ondan bahsetsene biraz.
Ee, şehir otobüsleriyle şeyleriyle Bursa'ya inip Bursa'dan aktarma yaparak Orhaneli şehrine, şeyine gelebilirler, belediyesine. Oradan gelen buraya şeyler oluyor. Biz alabiliyoruz traktörle şeyle.
Öyle.
Evet. Bursa'dan direkt Orhaneli'ne saat başı çıkan otobüslerle buraya gelebilirsiniz. Gayet güzel bir mesire alanı, kamp alanı. Çadır kurabilirsiniz şurada gördüğünüz gibi. Öyle güzel bir köpeğimiz var orada da. Bağırıyor. Bu şekilde ulaşımı sağlayabilirsiniz. yüz elli liralık da bir ücreti var. Bence gayet güzel. Hem yakın olması bize hem böyle güzel bir aktivitemizin olması gayet iyiydi. Evet dostlar. Şu an rafting alanından ayrılıyoruz. Buradan Misi köyüne geçeceğiz. Orada dinleniriz biraz. Orada da kayıt almayı düşünüyorum. Sonrasında videoyu bitireceğiz bakalım. Evet dostlar, şu an bu videoyu telefonla çekiyorum çünkü şey kamera motorda kaldı. Motorda orada şu an. Nurettin'e küçük bir ceza yazdılar. Ee, kask takmadığı için yüz elli liralık bir ücreti var. Komutan dedi ki ben seni motora salamam. Kaskın yok çünkü. O zaman dedim ben yürüyorum. Ben gidiyorum. Yürümeye başladım. Şimdi Nurettin birazdan gelince bineceğiz. Öyle yola <laughs> devam edeceğiz. Evet dostlar, şimdi Misi köyüne geldik. Güzel de bir ceza yedik. O kısmı gördünüz zaten.
Çok dertliyiz.
O yüzden kaskı <laughs> motoru bıraktı ama kaskı bırakmıyor artık. <laughs>
Cezadan sonra
Cezadan sonra artık bırakmıyor. Gayet güzel, şirin bir yer ya burası. Gördüğünüz üzere. Oy, Nurettin yorulduk mu be?
hem de bayağı.
Bayağı yorulduk.
Karnım çok aç.
Biz bayağı yorulduk. Karnımız da acıktı. O yüzden Misiköy'de oturduk bir mekana. A- saat kaç şu an?
Sekiz.
Saat akşam sekiz ve biz serpme kahvaltı söyledik. Niye böyle bir şey yaptık biz?
Çünkü karnımız aç.
Çünkü karnımız aç. Daha rahat doymak için bolca ekmek yiyip <laughs> bolca şey yiyeceğiz ve karnımızı doyuracağız bu şekilde. Bakalım, durun bakalım. Evet dostlar, doksan liraya böyle güzel bir serpme kahvaltı söyledik. İki kişi rahat doyar diye düşünüyorum. Nurettin var ama bakalım yemekten sonra göreceğiz.
Doyurmazsam seni yiyeceğim.
İki kişi doyuyorsa. Biz doyuyorsak emin olun iki kişi rahat rahat doyar bu yemekte. Evet dostlar, akşam saat sekizde güzel bir <laughs> kahvaltı ettik. Güzelce doyduk ama şunu söylememde fayda var. Ee, şimdi biz doksan liraya iyi yedik diye düşünüyorduk. Sonra hesap ödemeye gittik ve yağmur da başladı, geçmiş olsun. Hava karardı, yağmur başladı ve motorlayız.
Çok güzel bir akşam geçireceğiz burada. <laughs> Bakalım durum ne olacak. Neyse, doksan liraya iki kişi güzel yedik diye düşünüyorduk. Fakat doksan değil yüz seksenmiş. Kelle başı doksan liraymış. O yüzden geldiğiniz zaman dikkat edin. Bizi uyarmadı garson arkadaş. Ee, o yüzden güzel bir hesap ödemiş olduk. İyi doyduk. doksan lira denilen hesabı yüz seksen ödemiş olduk. Şöyle güzel bir mekan. Yani dikkatli olmanızda fayda var sizinle. Uyarmayabiliyor bazen arkadaşlar. Olsun, keyfini çıkaralım.
Evet.
Evet dostlar, şu anda dükkandayız. Misi köyünden bir anda nasıl dükkana geçtik? O, dün o yorgunlukla video kapanışı yapmayı unutmuşum. O yüzden videoyu burada bitiriyoruz. Burada sonlandırıyoruz. Güzel bir gün geçirmiş olduk. Videoyu izlediğiniz sırada Instagram'dan da detaylı bir şekilde paylaşımları yapmış olurum zaten. Oradan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan görüyorsanız da YouTube'dan takip edip destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.